Tebrik ediyorum gençler, tebrik ediyorum hafızlar, tebrik ediyorum veliler ve bilhassa Diyanet Reisimizi, Profesör Ali Erbaş hocamızı, kadrosunu tebrik ediyorum. Türkiye'de çiçekleri yeniden açtırıyorlar. Cami avlularına kadar anaokullarıyla geleceğin Akşemseddinlerini, Ulubatlı Hasanlarını, Sütçü imamlarını, Nene Hatunlarını yetiştirmeye azmettiler. Diyaneti tebrik ediyorum ve bütün müesseseleri aynı milli çizgide, başta milli eğitim olarak pilli eğitimi bırakarak milli eğitime bir an önce dönmesini bekliyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İcazet törenimiz mübarek olsun. 571 yeniden İslam'ın bu ülkede nuru olsun, güneşi olsun diyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.